Biz ne, ne tarafı?
Ya ben ben halk haklı yok ben yani ez, ezilmek e, yani terörist saldırı e, için bir şey e, gerekçe olmamalı yani.
Biz ezilenler tarafındayız. Kimsenin, kimse için bakmadık buna yani.
Farklı düşünüyorsunuz.
İşte farklı düşünüyoruz. Siz, siz olayları yedi Ekim üzerinden okuyorsunuz.
Veya aynı, aynı şey değil canım, yedi Ekim'le ilgili
Ben yedi Ekim üzerinden okumuyorum. Ben Hamas üzerinden de Filistin. Ben bak aramızdaki fark şu.
evet.
Siz sanki yetmiş beş yıllık tarihlerinde hayat çok pembeydi ve bir gün Hamas çıktı ve eylem yaptı diye başlatıyorsunuz. Ben öyle başlatmıyorum.
Öyle bir öyle başlatma yok.
Ben yetmiş beş yıllık hayatta başladı diyorum. yedi Ekim'deki bir olay bunca yetmiş beş yıllık olayın dramını kapatamaz diyorum.
Hamas'ın yaptığı son saldırı bu, evet yani gerekçe verdi.
Yani siz diyorsunuz ki aslında İsrail'e malzeme verdi diyorsunuz.
İsrail bu kadar e, pervasız, bu kadar insanlık dışı eylemler yapamazdı yani. Eğer böyle bir gerekçe verilmeseydi yapamazdı.
Anladım. Ya e, ya vallahi ciddi söylüyorum.
Şimdi aynı şeyi Suriye'ye götürüyorum bakın.
E, Üstad'la anlaşamadığımız nokta şu.
Yok.
Adamın toprağını alıyorsun, kararnameyle veriyorsun. Bunu insanlık olarak kabul etmiyorsun. Birleşmiş Milletler kararı varken adamların topraklarından sürüyorsun. Adamın evine geliyorsun akşamleyin. Çoluğunun çocuğunun önünde öldürüyorsun. Bunu insanlık olarak görmüyorsun. Batı Şeria'dan bahsediyorum. Bak Hamas'tan bahsetmiyorum.
Hepsi, hepsini insanlık cinayeti olarak görüyoruz canım.
Gazze'den bahsetmiyorum. Ya üstadım yani bakın aradaki fark şu.
Yani, olur mu ya?
Siz adamı adamı terörize edecek binlerce hareket yapıyorsunuz.
Yani
Bu binlerce hareketin içerisinde yapılan bir hareketi terörizm olarak değerlendiriyorsunuz.
şimdi hiç hiçbir haksızlık
Ben de aradaki farkım bu. Filistin halkını terörize eden İsrail'i ben pas geçmem arkadaş.
kes, geçmiyor. Kimse geçmiyor zaten.
Ama, ama bak siz Hamas öne çıkartıyorsunuz. Ben Hamas öne çıkartmıyorum.
Ya işte ce cezaevleri bilmem neler, Diyarbakır şunlar bunlar, P K K haklı. Oraya gidersin.
Hiç oraya ne alakası var şimdi bununla onun ne alakası?
Evet, oraya gidersin. IŞİD bilmem ne bilmem ne bilmem ne.
Ya ne alakası var? Ya o örnekle bu örneği nasıl karşılaştırırsınız ya?
İşte ya, ay, ya,
Nasıl
Yok yok.
hayır.
karşılaştırırsınız? Nasıl alıyorsunuz siz başka bir ülkenin topraklarından gidip insanları kendi şeyinize atıyorsunuz?
İşte Birleşmiş Milletler diye bir de, şey olsa
Ha çok güzel. O zaman ben de diyorum ki siz yedi Ekim'de başlatıyorsunuz. Ben yedi Ekim'de başlatmıyorum.
ben, ben, ben her olayı ayrı inceliyorum.
Ben yedi Ekim'de başlatmıyorum.
Hiç ilgisi yok.
Siz geleceksiniz benim topraklarımdan, benim topraklarımdan adam alacaksınız.
Evet. Evet. Evet.
Hiç sorgulanmayacaksınız. Siz sokaklardaki insanları teker teker vuracaksınız. Üzerine ne bir tabanca ne tüfek hiçbir şey yokken vuracaksınız. Siz insanların evlerini yıkacaksınız. Siz evlerindeki olan insanları vuracaksınız. Kendi topraklarını yapacaksınız bunu. Ve bunların her birini pas geçeceksiniz. Bunları pas geçen de Ramallah'ta oturan Abbas olacak. Abbas olacak. Ve diyeceksiniz ki yedi Ekim'de Hamas'tan başlatıyorum.
Evet.
Ben başlatmıyorum yedi Ekim'de Hamas'tan.
Sen başlatmayabilirsin.
Ben başlatmıyorum.
Dünya Dünya Filistin Devlet Başkanı olarak Abbas'ı tanıyor.
Ya, ya tanısın.
Birleşmiş Milletler orada o şey yapıyor.
Ya memlekette ona bakarsanız Esad'ı da tanıyor.
Abbas da diyor ki
Ona bakarsanız Sisi'yi de tanıyor.
evet, evet biz de tanıyoruz.
Ona bakarsanız Kuzey Kore liderini de tanıyor. Ona bakarsanız Putin de tanıyor.
Mısır'ın Mısır'ın devlet başkanı Sisi'dir.
Herkesi tanıyor ya. Tanıyor. Tanıyor, tanıyor diyorum.
Suriye'nin devlet başkanı Esad'dır.
Hepsini tanıyor diyorum bakın. Hepsini tanıyor.
Filistin'in devlet başkanı Abbas'tır.
Hepsini tanıyor. Bu hepsinin haklı olduğu anlamına gelmiyor.
O, o kadar.
Haklı olduğu anlamına
İşte
Bir şey
gelmiyor.
size göre.
söyleyebilir miyim?
Gelmiyor.
Ben bir şey söyleyeyim
Yani size göre.
Çok uçlardayız.
Tamam. Ben
Çok
müsaadenizle, sonra size
Filistin devlet başkanından daha fazla Hamasçı olmak zorunda değilim.
uçlardayız yani.
Peki.
Ben Hamasçı değilim işte. Bak aradaki fark o, biliyor musunuz?
Yani.
Ben Filistinlilerin yanındayım.
Siz olayı her defasında Hamas'a getiriyorsunuz. Ben de her defasında Filistin'e getiriyorum.
Ama
İşte bakın aynı tezi kim savunuyor biliyor musunuz? Aynı tezi, aynı tezi ısrarla ve ısrarla İsrail kullanıyor biliyor musunuz?
kim savunuyor? Kim savunuyor? Evet. Ya aynı şeyi Filistin Devlet Başkanı.
Aynı şeyi kullanıyor. Israr, ya Batı Şeria'da Hamas mı var? Batı Şeria'da Hamas mı var?
Yok.
Ramallah'ta Hamas mı var?
Yok.
Yok.
E o zaman bana söyler misiniz? Batı Şeria'da öldürülen insanlar geçen sene kaç kişiydi?
Ya bu ülkenin devlet başkanı kim? Ondan fazla ondan fazla Filistinci niye oluyorsun kardeşim ya?
Hayda, şimdi yine geldik.
Dursun Bey, Dursun Bey.
Ya ben Filistinci falan olmuyorum ya. Ben yaşanan insanların öldürüşünü söylüyorum ya.
Ya da, Hamasçı değilsin. Filistin Filistinci değilsin. Nesin o zaman ya?
Hayda. Çok güzel olmadı bu.
Ee, Dursun Bey, şimdi
Bu çok olmadı yani.
Yani
bir, bir,
Bu olmadı yani.
evet. Niye
siz biraz soluklanın.
Ben Filistin değilim.
olmasın ki?
Ben oradaki ölen çocuğun arkasında duruyorum. Ben Filistinli falan değilim.
Evet, biz de onun arkasında dururuz.
Ben ırkçı değilim bakın söyleyeyim mi? Ben orada Filistinli demiyorum.
Evet.
Bu insanların isimleri yaşadıkları ülkenin ismi Filistin.
Evet.
Ben insana bakıyorum. Oradaki bir tek çocuğa bakıyorum.
Evet.
Tamam mı? Aynı Bosna'da baktım çocuğa gibi. Aynı Azerbaycan'da baktım çocuğa gibi.
Evet.
Ha ırki olarak, Müslüman olarak aşırı bir sempatim olur.
Evet.
Ama bu şu anlama gelmiyor. Diğerlerine pas geçeceğim anlamına gelmiyor. Buradaki insanlar şey olsaydı hiç önemsi vermeyecek miydim? Yani üç önemsemeyecek miydim?
Peki e, bu ölenlerin, öldü katillerin eleştirisini yapıyoruz. Orada sivilleri rehin alıp işte hastane alt, arkası altında saklamak doğru bir şey mi?
Bakın bugüne kadar bugüne kadar benim hiçbir konuşmamda sivillerin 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 alınıp getirilmesiyle ilgili olumlu yani hiçbir haberim olmadı.
Ya işte ben onu ben onu terörist işte terörist eylem olarak onu niteliyorum.
Hiçbir konuşmam olmadı. Ama başka bir şey konuşuyorsunuz. Bakın siz bakın ee, bakın şöyle söyleyeyim.
Terörist eylem odur. Terörist eylem değil midir?
Ee, şimdi fark bak,
Anlaşmak zorunda değiliz canım.
Vaktimiz de
anlaşmaktan
Yani evet.
daraldı.
ötesine başka bir yere gidiyoruz.
Yani
Siz siz yaşanan sürecin içerisinde yedi Ekim'den sonra yaşananlarla yaşananlarla bir milletin yaşadıklarını aynı kefeye koyuyorsunuz. Ben aynı kefeye koymuyorum. Benim için farklı şeyler.
Tamam.
Filistin diye bir devlet var.
Filistin diye bir devlet var. Hamas'a devlet demiyor ki zaten.
Hamas de, değil. Hamas devlet diyorsun işte.
Ben hiç ağzımdan Hamas devlet falan demedim.
Bakın ama siz...
A, Ab, Abbas
Hiç ağzımdan Hamas devlet ne falan çıkmadı.
A, bak A,
Hiç çarpıtıyorsunuz. Çarpıtıyorsunuz.
Hayır, hayır.
Abbas ya, ya, biraz önce dedim.
Hiç Hamas devlet demedim. Hamas demedim. Ben Filistin devlet dedim.
Evet, evet.
Filistin devlet başkanı Hamas'ın yaptığına evet diyor mu?
İşte onunla ilgili de bir sürü
Vallahi şöyle söyleyeyim. Siz
Yani
eleştiri var.
siz Mahmut Abbas'ı Mahmut Abbas'ı savunuyorsanız zaten hiç konuşmaya gerek yok.
ondan daha çok Hamasçı. Savunurum tabii.
Hiç konuşmaya gerek yok.
Filistin'in Filistin'i temsil eden adam o.
Adam Batı Şeria'da işgale bugüne kadar bir tek affetti mi?
Sa, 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 sakin ol.
Her gün iki yüz elli ile beş yüz adam öldü adamı siz lider olarak söylüyorsunuz.
Sakin. İşte burada burada hata yapacak.
Yo, ben ayrılıyorum.
Yani ayrılabilirsin.
Ben size ayrılıyorum. Aramızdaki tek fark ne biliyor musunuz?
Ayrılabilirsin canım. Evet, ayrılabilirsin.
Ben yetmiş beş yıl önce başlatıyorum.
Evet, evet.
Siz yedi Ekim'de başlatıyorsunuz.
Hiç ilgisi yok. Hiç ilgisi yok.
Çok alakası var. Aynen de oradayız.
Hiç ilgisi yok.
Hiç alakası yok.
Şimdi
Şimdi ama
Sabahtan beri itirazımı insanlık bazında yapıyorum.
ya bir devlet başkanına
Yapıyorum. Siz yedi Ekim'de yedi Ekim'de yapılan saldırıyı bakın. Bakın üç tane tez söylüyorsunuz.
ne bağırarak ne, ne çözeceksin?
Bak üç tez söylüyorsunuz. Diyorsunuz ki bak İsrail'in içinde bile İsrail'in içinde bile
Yani.
Yapılan saldırı bugün İsrailler tarafından yapıldığı söylendiği bir ortamda siz hala İsrail tezini savunuyorsunuz.
Ben Abbas Abbas kadar e, Hamasçı olamam ya.
E, Dursun Bey, siz net, çok özür dilerim. Netanyahu'nun en son ne dediğini <clears throat> duydunuz mu? E, C N N'deki röportajında, International yani uluslararası C N N'de.
Ya Netanyahu'nun insanlık suçu işlediğini, evet.
Hayır, hayır ben başka bir noktaya temas edeceğim. Aslında Mete Bey'in aktarmak istediği noktanın e, aydınlatıcı.
Siz hala yaptıklarının kırk tane adamın, kırk tane bebeğin kafasını kesen tezini savunuyorsunuz.
Abbas Filistinli değil mi?
Siz hala, siz hala e, gençleri gittiler öldürdüler tezini savunuyorsunuz.
Yani kim savunuyor ya?
Ben de diyorum ki İsrailler bile o tezi artık kabul etmiyorlar.
Kim?
Oradaki gençlerin ölümünden bizim kendilerimiz savun, sorumludur lafına geldiler.
Ya Ab, Ab, Abbas kim?
Ben Abbas demiyorum ya, siz Hamas'tan bahsediyorsunuz.
Hayır be, Abbas kim?
Siz ilk başlangıçta ne diyorsunuz? Terörist eylemler demediniz mi?
Abbas'a yes man diyorlar ya Dursun Bey, Dursun Bey, Dursun Bey.
Saldırısı terörist eylemdir diyorum. Yani eğlenen sivil insanlar alıp rehin almak terörist eylem değil midir kardeşim?
Bakın bir kez daha söyleyelim.
Evrensel hukuka göre.
Bakın bir kez daha söyleyelim. Bir kez daha söyleyelim. Şöyle söyleyelim.
Yani
Şöyle söyleyelim. Şöyle gidelim. Sizin tezinizle beraber gidelim. Sizin tezlerinizle beraber gidelim. Siz evinde oturan, Ramallah'ta oturan insanları evinden alıp hiç yargılamadan yedi bin beş yüz tanesini, bunların on sekiz yaş altı olanları da daha hiç yargılanmadan hapse attığınızda bunu ne olarak değerlendirdiniz bugüne kadar?
insanlık suçu yargılanması lazım, suçtur.
Efendim?
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.